Ayşe Barım'ın tutuklandığı Gezi Parkı soruşturmasında tanık sıfatıyla ifade veren Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu, Mehmet Ali Alabora ile ilgili iddialara yanıt verdi. Halit Ergenç, Alabora ile hiçbir zaman yakın bir arkadaşlık ilişkisi olmadığını, kendisini sadece Oyuncular Sendikası Başkanı olarak tanıdığını söyledi. Ayrıca dönemin başbakanıyla görüştükten sonra Gezi Parkı'na gitmediklerini ifade etti. Savcılık Gezi Parkı'nda çekilen fotoğrafları da oyunculara sordu. Halit Ergenç, fotoğrafın çekildiği gün Oyuncular Sendikası'na bağlı sanatçılarla birlikte Cihangir'den parka yürüdüklerini, fotoğrafta Alabora'yla yan yana görünmelerinin de sendika bağlamında doğal olduğunu söyledi. Benzer bir açıklama da Rıza Kocaoğlu'ndan geldi. Kocaoğlu, Mehmet Ali Alabora'yla hiçbir bireysel görüşmesi olmadığını, sendika başkanı olduğu için tanıdığını söyledi. Fotoğraftaki varlığının ise sadece sanatçı arkadaşlarıyla birlikte olmaktan kaynaklandığını ifade etti. Bu ifadenin ardından iki sanatçı hakkında yalancı tanıklık iddiasıyla başlatılan soruşturma sürüyor.
Şey, e,